Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün en güçlü 5 Cille'yi size göstereceğim. Benim düşünceme göre olacak bu video ve birinci sezon dahil olacak sadece. İkinci sezon videosunu da çekeceğim. Daha büyük bir videosunu da çekeceğim bunu. Beşinci bu zor arkadaşlar. Çünkü orada Akuran'a karşı zaten kazancını hepiniz izlediniz. Akuran çok güçlü bir Cille olmasına rağmen bu zor yenemedi ve bu zor aslında savaşı kazandırmaya yönelik çok iyi bir şey yaptı orada. Ve kral da son kararıyla maç yaptı. Şimdi bunu geçelim. Hemen geliyor. Arkadaşlar 4 numara Harkas. Harkas'ın zaten bir sürü Ahendil'le maçını da görmüşsünüzdür. Genellikle Ahendil'le oynadı maçlarının hepsini Harkas. Doğru hatırlıyorsam. Başka birisiyle oynamadığını hatırlıyorum ama Ahendil'i 5-6 kez üst üste yendiği için çok güçlü olduğunu zaten anlamışızdır. Hep desası çok üst üste yendi ve çok iyi ve etkili saldırı var. O yüzden Harkas 4 numara. Arkadaşlar bana göre 3. sırada Behmud var. Çünkü saldırılı o kadar da etkin olduğunu düşünmüyorum. Çok güzel saldırılar, çok iyi saldırılar ama onun önünde koyduğum cillerin saldırının daha etkin olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Gizli tekniği ama yine çok güzeldir. Yalnız şöyle bir şey var. Bunu birinci sıraya koymamı büyük ihtimal bekliyordunuz ama arkadaşlar Suban'a karşı mühürlü gücü olmasaydı 40 maç oynasın yine kazanamazdı. Ve arkadaşlar ikinci sıra Alchemist. Alchemist'in saldırıları çok etkin. Ve ben Behmut'tan daha güçlü saldırılar olduğunu düşünüyorum. Oynadıkları maç sayısına bakarsanız Behmut daha fazla maç oynadığı için kazançları daha fazla. Ve arkadaşlar birinci ve son resmimiz Suban. Suban'ın saldırıları gerçekten çok etkin saldırılar. Ama ikinci sezonu dahil etmediğimiz için Suban birinci sezondaki en güçlü cille. Sahte Kral'da, yani Sahte Eze Kral'da onu gerçekten iyi kullanmıştır. Ve bu videoda burada görüşmek üzere. Bay bay.